Arkadaşlar merhabalar. Bugün 18 Mayıs 2024 Cumartesi. Yarın 19 Mayıs. Yine kafamızı ütüleyecekler yalanlarla. Hiç içimden gelmedi şu güzelliği, bu şöyle güzel bir ortamda <coughs> yalanları şey yapmak, yalanlar üzerine analiz yapmak. Ama bari birkaç cümle edeyim. Birkaç cümle edeceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar. M. Kemal'ın Samsun'a çıktığı tekne, Taka şu anda geliyor. Tamam mı? Şöyle bir bakalım sessizce. Sonra devam edelim. Şu tekneyle ilgili, yani şu tekneyle derken Samsun'a çıktığı gemiyle ilgili bile bir sürü yalan var. Bir sürü nasıl abartı var. Bak, such a nice life. Güzel muhabbet ediyorlar. Yemeklerini yiyorlar. Ay ay. Evet arkadaşlar. Gemimiz Samsun'a çıkıyor. Şöyle görünüyormuş. Biraz ışık tersten geliyor. Gemimiz Samsun'a doğru <laughs> gidiyor. Teknemiz, takamız gidiyor. Ay sizin yalanınızı, yalanınızı yiyeyim. Arkadaşlar tekneyle ilgili ne diyorlardı? Takaydı. Taka tamam. Şeydi. Efendim hurdaydı. Zor çalışıyordu. Hatta denize atlayıp iterlerdi ara sıra. Açıktan kıyıdan kıyıya yanaşmadı. Yani kıyıya yakın gitmedi. Kıyıdan uzakta gitti çünkü İngilizler onu takip ediyordu. Kovalıyordu. <laughs> Yahu ne kadar halk salak yerine konuluyor arkadaşlar ya. Nasıl salak yerine konuyor? Şimdi önce bir kere İngiliz eğer şey yapsa, takip etse, rahatsız etse, İstanbul'u işgal eden İngiliz ve Fransızlar, İngiliz Bennett subay, işte istihbarat subayı şey vermezdi. Vize vermezdi. Tamam mı? Bak vize. Vizeyle şeye gidiyor, Samsun'a gidiyor. Vize alarak. <coughs> İki, gemiyle ilgili bahsettim, video yaptım.
Ne bileyim bilmem kaç metre büyüklüğünde koskoca bir gemi. Tekne mekne değil, taka falan değil yani. Sapsağlam bir gemi. İçinde bilmem ne kadar mürettebat var. Tamam. Ondan sonra yine bizden hep saklanan Samsun'da M. Kemal'ı İngiliz istihbaratı, askeri istihbaratı karşılıyor arkadaşlar. Bunun kitabını gösterdim ben size. İngiliz istihbarat subayının, görevlisinin hatıratını yazdığı kitapta gösterdim. Bunu da bize söylemiyorlar. O ara neyse karşılıyor, tamam mı? O karşılıyor. O ara bir ara kayboluyor. Havza'ya mı ne gidiyor galiba? Amasya tarafına falan gidiyor geliyor falan. Orada ne oluyorsa artık, nasıl bir pazarlık yapılıyorsa. Evet arkadaşlar. Şimdi yalanlar üzerine kurulmuş bir rejim. Cumhuriyet bile demiyorum. Cumhuriyet, cumhur, halk. Halkın salak yerine konulduğu bir rejim arkadaşlar. Her şeyi yalan. Ve bu yalanlarla geldik. Şimdi 19, yani yarın 19 Mayıs'ta yine başlayacaklar şey yapmaya, <coughs> hoplayıp zıplamaya. Arkadaşlar, ne diyecektim? Bu merkez, yukarıda bir merkez, bu şeyle de ilgisi yok. Yani İngiliz'in de üzerinde bir merkez bu. Öyle bir ayarlıyor, öyle bir şey, ne diyelim, kurguluyor ki, oyun kurguluyor ki hepsi sahtekarlık üzerine. Şimdi geçen Kerem Bey paylaşmış. Filipinler mesela. <laughs> Onun şeyi, tırnak içinde sözde kahramanı Japonlara karşı savaştığı söylenmiş mesela. Hep hikayeler anlatılmış ama yalan çıkmış. Şimdi İspanya'da Franco yalanı, İran'da Hümeyni, Türkiye'de M. Kemal. Yani herkes halletti, çözdü oyunu. Biz hala çözemedik. Yani bir savaş da yok ortada. Şimdi arkadaşlar, eğer Kuvayi Milliye, Kuvayi Milliye diyoruz. Yine burada bilgi kirliliği yapıyorlar. Gerçek Kuvayi Milliye'yi kontrol etmek için, hani kontrollü darbe derler ya, kontrol etmek için gönderildi M. Kemal Anadolu'ya.
Yani bunu da nereden anlıyoruz? İşte Çerkez Ethem'in şey yapılması, dışlanması, hain ilan edilmesi, şeyle Mehmet Alperen Hoca ile yaptığımız röportajda o Maraşlı iri yarı polisin Arslan Bey'in, onunla ilgili video var biliyorsunuz. Adam tek başına süpürmüş ya şeyi ve M. Kemal Ankara'ya çağırıyor. Arslan'dan silahlarını istiyor, cephaneyi istiyor, bakın geri istiyor. Anladınız mı? Kontrol burada. Yani sen kafana göre hareket etme diyor. Ben sizi kontrol edeceğim diyor. Ya bırak işte, adam süpürüyor işte, değil mi? Şeyi. Hı. Yani bu bahsettikleri Kuvayi Milliye ile bunun alakası yok arkadaşlar. Gerçek Kuvayi Milliye'yi, milli kuvvetleri kontrol altına almak için neydi o? Gerilla savaşı işte. Gerilla savaşının önünü almak için görevlendirildi. Öyle anlaştılar yani. O Pera Palas'ta yapılan görüşmeler, iş istemesi M. Kemal'in İngilizlerden işte bu. İşte Filistin'deki durum. Şimdi Filistin'le ilgili bir şey söyleyeceğim ama başka bir videoda kısa. Arkadaşlar, şurayı mantık olarak biz Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmişiz. Değil mi? Yani Almanlar yenildi diye biz de yenildik sayıldık ya, kaybetmişsin sen bir büyük savaşı sözde kaybetmişsin. Yani büyük maçı kaybetmişsin, Şampiyonlar Ligi'ni. Şimdi sen amatör ligde istediğin kadar tepin. Adam savaşı kaybetmişsin ve sana anlaşmayı dayatmış. Sen şeyde yani ülkede minyatür kale maç yapsan ne olacak ki? Kontrolden çıkarsa tabii iş büyür. Yani gerilla savaşı büyümesin diye M. Kemal'i görevlendirdiler. Yani <laughs> bize yani kaybettiği Birinci Dünya Savaşı'nda katakulli ne döndüyse bilmiyoruz, kaybettik diye bize bir şeyi dayatamazlardı. Bıraksalardı bize. Gerçek milli kuvvetleri bıraksalardı, zaten dayatamazlardı. Anaları ağlatılırdı. Tamam mı? Peki. Bu bir. Pardon, neyse bir falan dedik. Arkadaşlar bir de bu tür oyunlarda, kurgulanan oyunlarda lider denilenler, kahramanlar. Albert Pike demiş ya, size kahraman lazımsa onu da biz yaratırız diye. Mason. Biz merak etmeyin, kahramanı da biz yaratırız. Nevzat Tandoğan'ın dediği gibi komünizm getirilecekse Biz getiririz demiş ya Ankara valisi, değil mi? Şimdi kalabalıklaştı. Evet arkadaşlar, tekne Samsun'a doğru gidiyor. Arkadan itiyorlar tekneyi.
Right through this bridge on the right, there's an enclosure with 15 colobus monkeys.
Evet.
It's a fairly new enclosure. The monkeys only moved in there in the summer of 2020.
Şöyle sessizce bakalım şu taraftan. Burada ışık tersten geliyor ama evet. Teknemiz Samsun'a doğru gidiyor arkadaşlar. Oo. Arka arkaya tekneler geliyor arkadaşlar. Kaç tane? Kimisi Amasya'ya gidiyor, kimisi Sinop'a gidiyor herhalde. Şimdi Albert Pike'tan bahsettik. Arkadaşlar dikkat edin dünyadaki sözde kahramanlara, tamam mı? Rahmetli Kemal Koçak'ın dediği gibi açığı olmayan adamı kahraman yapmazlar arkadaşlar. Önce açık, elde kaset olacak. Tamam mı? Bir açığı olacak. Hani nasıl ayakkabınızı bağlarsınız ya. Bağlarsınız. Öyle bir bağlarsınız ki çözeceğiniz zaman tak diye çözülecek bir şekilde bağlarsınız. Yani bir ipi çekildiğiniz zaman şey olur. Çözülecek. O şekilde bağlarsınız. Şey yapmazsınız, kördüğüm yapmazsınız. Kördüğüm yaptığınız zaman bir daha çözemezsin onu. Odur kahramanlar, tamam mı? Tırnak içinde kahramanlar. Şimdi bakın. Mesela Hitler kahraman değil ama Alman değil arkadaşlar. Avusturya doğumlu. Tamam mı? Hitler. Bakın nasıl seçiyorlar. Yani o ırktan olmayan birisine ırkçılık yaptırıyorlar. Başka bir ırkın propagandasını yaptırıyorlar. Başka bir ırkın kahramanını yaptırıyorlar. Yani Hitler'e baktığınız zaman Hitler tipik bir Alman değil. Sarışın mavi gözlü falan değil. Şimdi Napolyon'a bakıyorsunuz arkadaşlar. Napolyon'a bakıyorsunuz. Fransız Napolyon'a. Korsikalı. Korsikalı. Yani nasıl söyleyelim? Yani tam bir Fransız değil. <coughs> Başka? Geldik bizim şeye. Mustafa M. Kemal'e. Gördünüz işte sağlam kitapta Sabetay olduğu yazıyor. Yani şeyin soyunun Sabetay olduğu yazıyor o kitapta. Şimdi bazıları hakaret olarak zannediyorlar Sabetay. Mesela o kitap, gösterdiğim kitapta dönme diyor değil mi? Dönme. Şeyle Cavit Bey'le, Cavit Bey de öyleymiş. Maliye Nazırı. Tamam mı? Kitabı gösterdim. Paylaşılıyor. Yani İşte bu açık olmadan seni çıkartmazlar yukarı. Çünkü çıktığın an kontrolden de çıkabilirsin. Kontrolden çıktığın an o ipi çekiyorsun yani tak diye çekiyorsun, açılıyor. O hale getirmek. Bu da tamam. Şimdi hazır söz açılmışken paketimizde varken 19 Mayıs paketinin içerisine, sepetin içerisine koyalım. Geçen yine aklıma geldi. Bu M. Kemal'i Halktan Koruma Kanunu var ya 5816, 5816. Onunla ilgili tartışırken ülkenin kurucusu falan diyorlar, tamam mı? Ya arkadaşlar bir dakika durun ya. Kuruculukta ona gelinceye kadar, M. Kemal'e gelinceye kadar sen şeyi ne yapacaksın? Osman Bey'i ne yapacaksın? Yani 700 yıllık Osmanlı'yı ne yapacaksın? Osmanlı'nın işte kurucusu Osman Bey. Üzerinden 36 tane onun şey geçmiş, padişah geçmiş. Sen onun ülkesinin, toprağının bir parçası üzerine sahte bir şey kurmuşsun. Yok efendim tamamen kaybedecekmişiz de o bizi kurtarmışmış da. Kurucu dersen o. Kurucu dersen o. Sen onu şey yapacaksın. Ölçü alacaksın. Yok efendim işte o kurmuş ama biz mevcut olan toprakları da kaybediyorduk. Bu son kalanı da kaybediyorduk. Bırak şimdi oradan ya. Neyi kaybediyorsun ya? Neyi kaybediyorsun? Yani adamlar sana bir savaş, kurtuluş, tırnak içinde Kurtuluş Savaşı tezgahlamışlar. Gerçek şeyleri ayırıyorum. Milli kuvvetleri, Kuvayi Milliyeleri. Onu da kontrol etme, bu tezgahın şeyin içinde onu kontrol etmek de var. Sana sahte bir şey bulmuş. Düşman bulmuş Yunanistan. Daha düne kadar senin şeyindi. Senin topraklarındı. Bir 400-500 yıl sende kaldı. Ondan sonra Bu arada diyorlar ki ya işte o kadar kişi öldü, 9000 kişi öldü. Arkadaşlar ölecek. Yani bu tür şeylerde false flag'lerde, sahte şeylerde, operasyonlarda ölecek insanlar. İşte gördünüz. Yani 9 Eylül'de, 9 Eylül'de bir dakika, 11 Eylül'de değil mi? 3000 kişinin öldüğünden bahsediliyor. Bu gözden çıkartılıyor bu yani. 15 Temmuz'da öldü. Ölmesi gerekiyor zaten. Ölmesi inandırıcı olmaz ki 15 Eylül darbesinde. Yani tabii ki ölecek 9000 kişi. Şeyde İkinci Dünya Savaşı'na girmediğimiz halde 22 bin kişi vermişiz. Hiç kimse bundan bahsetmiyor. Hadi bahsedin bundan da kahramanlık. 22 bin kişi vermişsin İkinci Dünya Savaşı'nda. Ne yaptı? Yunan ayarladı, düşman ayarladı. Mesela 15 Temmuz'da düşman ayarlandı Fethullah grubu. Mutlaka düşman lazım. Ondan sonra. Ha bu arada iyi kötü beni ilgilendirmez. Sadece tespit yapıyorum ben. İşte 12 Eylül'de de biliyorsunuz sol, sağ düşman birbirlerine kutuplaştırıldı. Düşman olmadan olmaz. Sürdüremezsin. İşte PKK, Türk PKK, Kürt düşman karşılıklı. İşte Ermeni düşman. Neyse konuyu dağıtmayalım. Bir düşman, mutlaka düşmanla iki kutuplu yapacaksın. İşte Kemalist düşman, işte dinci düşman.
Adus două.
Yani şey demek istiyorum, yani Kurtuluş Savaşı'nda bir düşman gerekiyordu. Tabii ki köyleri yaktılar, yıktılar, şey yaptılar. Başka türlü inandırıcı olmaz. Ha, yapanlar zaten şey için yaptılar. Yani o bilmez o asker orada ne olduğunu ne döndüğünü. Öldür der, öldürürsün. Öldürür yani. Aa bak senin arkadaşını öldürmüş dersin. Kızgın hani şeyden bahsediyorlar ya, Avustralya Anzakların ne işi vardı şeyde diye, Çanakkale'de. Orada da mesela bir false flag yapılmış. Bir dondurmacı, Türk dondurmacı işte bilmem ne kızımı öldürmüş falan diye, treni mi yakmış, treni mi devirmiş falan diye oradan milleti gaza getirip ta şeyden <laughs> Avustralya'dan Anzakları, Avustralyalı ve Yeni Zelandalıları ta okyanus ötesinden Türkiye'ye getirmişler. Anladın mı? Bir sebep lazım. O da tamam. Gelelim şeye, seni Samsun'da İngiliz askeri istihbaratı karşılıyor. Seni Ankara'da şey karşılıyor. İngiliz karşılıyor. İngiliz, Fransız karşılıyor. Senin Erzurum'da yanında seni takip eden İngiliz generaller var, Amerikalılar var. Tamam mı? Şeyde savaş başladığında da, Kurtuluş Savaşı başladığında da Tasarlayan eden Townsend miydi neydi? Birçok şeyde asker, İngiliz askerinin yanı sıra, Fransız askerinin yanı sıra onlar var ayarlayan. Townsend gibi, General Townsend gibi. Arkadaşlar neyse yani atalım tekrar, bugün 18 Mayıs 2024 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Yarın 19 Mayıs yine kafa ütüleyecekler. Tamam mı? Onunla ilgili birkaç cümle edeyim dedim. Daha önceden de birçok video yapmıştım. İşte gönderilen Bandırma gemisiyle ilgili, Samsun'a gönderilen Bandırma gemisiyle ilgili, işte İngiltere İstanbul'dan İngiliz Bennett'ten istihbarat subayından vize almasıyla ilgili vesaire. Şimdi arkadaşlar yani yalanlar üzerine kurulmuş bir rejim, cumhuriyet demiyorum, bir rejim. 100 yıldır bu şey sürüyor. Yalan sürüyor ve hala inananlar var arkadaşlar. Yani bilmiyorum artık. Ağzım da kurudu. Evet arkadaşlar, yani bu yalanları nasıl kıracağız? Nasıl şey yapacağız? İnsan yoruluyor. Abi anlatanı da öldürüyorlar. Anlatanı, açığa çıkartanı acımıyorlar da. Korkunç bir acımasızlık var. Bir noktaya kadar geçen bir burada polislik yapmış birisiyle konuşmuştuk bir tarihte. Yani İngiltere'de polislik yapmış birisiyle. Benim parlamentoda, İngiliz parlamentosu yapılan bir toplantıda terörle ilgili yaptığım bir konuşmayla ilgili o gördü ve şunu söyledi. Ben orada işte şey yapıyorum, hani Irak'a gittiler, Weapons of Mass Destruction var dediler ya, kitle imha silahları var diye Irak'ı alt üst ettiler ya, buna karşı çıkan Profesör Doktor David Kelly bir şekilde şüpheli şekilde böyle şu nehir kenarında yürürken, yani bu nehir değil de böyle bir nehir kenarında sabah yürüyüşünü yaparken ölü bulundu ya, iki şeyi kesilmiş, iki bileği birden kesilmiş. Bir insan iki bileği birden kesilmez. Tek bileği keserse keser. Onunla ilgili çıkıp konuşmuştum İngiltere parlamentosundaki toplantıda. Gördü polis, yani İngiltere polis teşkilatına çalışmış, sonra ayrılmış bir Türk. Dedi ki şu anda bir şey demezler sana dedi. Ne zaman ki seni dedi, sen dedi 500 bine takipçiye falan çıktığın zaman dedi, o zaman düşüneceksin dedi. Bırakıyorlar.
Bakın Aytunç Altındal her programa çıkıyordu. Aytunç Altındal. Hiç şey yapmıyor, mütevazi davranıyordu mesela. Küçük büyük fark etmez. Bütün televizyonlara çıkıyordu. Ne oldu? Bir anda adama şey bulaştırdılar, kanser bulaştırdılar. Doktorlar bile şaşırdı. Kadir Mısıroğlu çok güzel gidiyordu programları. Rahmetli Kadir Mısıroğlu, rahmetli işte Aytunç Altındal çok güzel programlara gidiyordu. Faydalanıyorduk saydan cumartesi programları değil mi Kadir Mısıroğlu'nun? Tam bir noktaya geldi. Hastanede kendisi söyledi bunu. Beni öldürmek istediler dedi. Hastanede söyledi bunu. Şeyle konuştuk. Bir Doktor Uğur Yılmaz Bey'le bir program yaptık biliyorsunuz. 3 saatle ilgili. 3 saatle ilgili diyorum. 3 saat geçen bir program.
They do a
Orada bir şey sordum ben. Mesela bir insan hastanede tıbbi suikaste uğrayabilir mi? Çok rahat dedi. Çok rahat dedi. Ama nasıl olacağıyla ilgili dedi. Fazla ayrıntı vermek istemem dedi. Ama en basit dedi. Serumun içerisine dedi bir madde katarlar dedi. Ve dedi bu otopside de çıkmaz dedi. Tamam. Arkadaşlar hem öyle şey yapıyorlar. İşte izlenmesi, takipçisi çoğaldığı zaman <coughs> şey yapıyorlar. <coughs> Hem de bazen de irili ufaklı denk geldikçe hiç acımadan da şey yapıyorlar. Ne derler? Öldürebiliyorlar. Mesela rahmetli Cüneyt Batumeli ile bir röportaj yaptık. Kemalist komiteden bahsediyordu. Adamın 3 ay sonraya bir şeyi vardı hastanede. Hastanede nesi? Randevusu vardı. Bizim programdan sonra bir anda erken almışlar. 2,5 ay önceye aldılar. Adamın şeyini, adamın diyorum rahmetli Cüneyt Bey'in. Severdim. Bir türlü fizik olarak tanışamadık. Çok güzel muhabbetlerimiz oluyordu. Yani 2,5 ay önceye aldılar randevusunu. Böyle birçok örnek var. Birçok örnek var yani. Ha, onu demek istiyorum. Şimdi bu kadar yalan bir yüzyıl nasıl sürer? Arkadaşlar öyle bir yere geldik ki ne kadar bereketli. Bak Samsun'a çıkıyor. Samsun'a çıkıyor arkadaşlar. Tekne taka. Hurda taka.
Ondan sonra yani işte hiç acıma yok. Yalanları ortaya çıkacağı zaman hiç acıma yok. Korkunç. Neyse. Ama ne kadar daha fazla, ne kadar daha öldürebilirler? Ne kadar daha şey yapabilirler? 100 yıl sürdürür. Bununla ilgili bir çalışma yapılması lazım arkadaşlar. Bir yalan nasıl 100 yıl sürdürülür? Ha, öldürerek sürdürülür. Öldürerek sürdürülür ancak. <coughs> Öldürmeyi çözüm olarak görüyorlar bu lanet olası odak. Tamam. Peki arkadaşlar. Tarihi atmıştık. Lütfen abone olalım. Bildirimleri açalım. Paylaşalım. Beğenelim. Beğenmeye ceza almıyorsunuz biliyorsunuz. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi bilenler, yeni öğrenenler bilmeyenlere anlatsın. Başka ne diyecektik? Bir şey daha diyecektik ya. Bak gelin arabası, bak gelin de gidiyorlar. Ha gelin bak bunlar şey bak. Bak. Hi, how are you? Evet, gelin de gidiyor Samsun'a. Samsun bayağı şenlenecek. <laughs> Evet arkadaşlar. Kuş sesleri arasında bitirelim. O kadar güzel, o kadar sessizdi ki hiç içimden şey yapmak gelmedi böyle. Neyse dinlendikten sonra kısmet işte, bak görüyor musunuz? Geldiğim yer yani hiç özel çaba da sarf etmedim arkadaşlar. Bazen bazı şeyler tevafuk, bazı şeyler kader. Görüyorsunuz değil mi? Genelde ormana falan giderim. Buraya nasıl geldiğimi de hatırlamıyorum. Bakın geldim, tekneler var arkadaşlar. Yarın Samsun'a çıkmak için hazırlanıyor bunlar arkadaşlar. Samsun'a çıkacaklar. Eğer çalışmasa arkadan itecekler. İnecekler, itecekler. Yalanlara boğacaklar sizi. Uyanın. Uyanın, sahtekarlıkları çıkartın ortaya.
Siz de yazarsınız arkadaşlar. Yani bu iş, bu sahtekarlıklar nasıl ortaya çıkacak? Bu sahte rejim nasıl yani nasıl şey olacak? Deşifre olacak, afişe olacak. Yani bilmiyorum. Peki arkadaşlar. Kolay gelsin. Şöyle şeyle kanal boyunca bir şöyle bakalım ve şimdilik bitirelim. Bir de şu tarafa bakalım.